Bayramovic boş kaldı. Fake'ine cevap aldı. Bayramovic içeriği zorladı. Mehmet Yağmur'a çıkardı. 3 sayılık atış Mehmet Yağmur'dan. 62-53 yapıyor skoru Mehmet Yağmur'un 8. sayısı bu. Chris Lofton içeriği zorladı. Şimdi dışarı çıkıyor. Ayağı çizgide mi? Atışı başarılı. 3 sayılık basket. Lofton farkı 6 sayıya indirdi. Şentürk var karşısında. Lofton zor bir atış. 3 sayılık basket. Ufuk Sarıca'ya molayı aldırdı. Chris Lofton farkı 3 sayıya indiriyor. 3 dakika 1 saniye kala. Murat Can Güler. Bayramovic, Kenan Bayramovic 3 sayılık basket. Fark tekrar 3 sayıya indi.
Atacak herhalde. Ha?
Lofton, Murat Can Güler. Murat Can Güler içeriği zorladı. Atışı başarılı değil. Rebound mücadelesi Murat Can'da kaldı. Faul. Bobby Dixon. Evet, ikinci atışı başarılı. Farkı 2 sayıya indirdi. Bayramovic farkı tekrar 2'ye indirdi. Chris Lofton, John Diebler da yardıma geldi ama ondan uzaklaşarak 3 sayılık basketi kullandı. 68-68 yapıyor skoru. 16. sayısı bu. Fuad Williams'ın perdelemesi var. Bobby Dixon, Ryan Broekhoff. İyi savunma Broekhoff'tan. Murat Can Güler. Murat Can Güler içeriği zorladı. 2 atış kullanacak. Nokta 7 saniye. Beşiktaş hiç öne geçmemişti maç başından beri. Çok kritik iki serbest atış Murat Can'dan.
Dixon boyundan büyük işler yapıp 3 saniye içine daldı. Halbuki o dışarıdan top çevirerek oradan atması gerekirken gereksiz şey yapınca topu da kaptırdı.
İlk serbest atışı başarılı.
Evet.
69-68 ilk kez öne geçiyor. Şimdi bakalım Ahmet Kandemir Mas. Evet, bilerek kaçırıyor John Diebler ve Beşiktaş bir kez öne geçti maç boyunca. 69-68 Beşiktaş İntegral Forex maçı kazanıyor. 9 galibiyet 10 mağlubiyet oldu Beşiktaş, 11 galibiyet 8 mağlubiyet. Pınar Karşıyaka.